Evet arkadaşlar. Bugün canlı canlı oğula çıkan arılarımıza şahit olduk. Bölme yaptığım arıdan oğul aldım. Nasıl oldu ben de anlamadım ama annenin yumurtlamasını beklerken böldüğümüz kovan oğula çıktı. Gördüğünüz gibi ortalık çok karmaşık, çok karışık bir durumda. Ama çok güzel bir duygu. İlk defa canlı canlı bir oğul aldığım arılara şahit oluyorum. Tahmini hemen hemen bir çıtalık, belki 1,5 çıtalık bir arı herhalde. Sizler de görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ortamda çok yoğun bir arı gezintisi var. Evet, oğula çıkan arılarımız toplanıyor arkadaşlar. Şu an hepsi salkım şeklindeler. Salkım yapıyorlar. <laughs> Geçen sene almıştık oğullarımızı ama bu sene bölme yaptığımız arıdan nasıl oğul yakaladık ben anlamış değilim. Gelmemle birlikte hepsi çıktı. Dedim herhalde eğitim uçuşu yapıyorlar. Kapalı yavrular çıktı. O yüzden de eğitim uçuşu yapıyorlar zannettim ama böyle bir eğitim uçuşu olmayacağını tahmin etmiştim ama yine de dedim olabilir dedim. Çünkü ana arının daha memeleri bozmasını beklerken arının oğula çıktığına şahit olduk. Maşallah, subhanallah. Fatih hocamın da dediği gibi çok güzel bir ortam. Sen de dedi bir gün yaşarsan anlarsın bu duyguları demişti. Dediği gibi de oldu. Ona da selam olsun buradan. Arkadaşlar hobi arıcısı, yani hobi için yapacaksanız bu işi, şunu söyleyebilirim. Bu işi yapacağınız, öğrenmek istediğiniz hocanızın çok iyi olması lazım. Her duyduğunuza inanmayın. Tecrübelerle sabit olan işlerle, hocanızın söyledikleriyle devam edin bu işe. Ben onun söyledikleriyle devam ediyorum. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Çok da faydası oldu. O yüzden bugün de bunu görür görmez direkt onu aradım. O bana demişti Yusuf bu oğul demişti. Dediği de çıktı.
Yaklaşık 1,5-2 çıta var herhalde. Şimdi ona da bir kovan getirip yeni kovanımıza üstüne bir kök koyup ya da ne bileyim beslemesini yapıp devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle güzel videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bir beğeni ya da yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Çünkü siz beğendikçe, yorum yaptıkça ya da abone oldukça bu videoların devamı geliyor. Herkese sevgiler, selamlar. Bereketli olsun.